otuz Ekim'de elektrik ve internet kesilecek. İnsanlık bilincini kaybedecek veya bir üst bilince geçecek. Tüm insanlık aynı frekansta titreşecek. Dünyanın kalbi Schumann rezonansında inanılmaz bir pik meydana gelecek. Frekans kayması yaşayacağız gibi konuyla alakalı videoyu siz bana çok defa attınız. Sevgili dostlar, şu an için öngörülen dünyanın kalbi Schumann rezonansında ve manyetik frekans alanında otuz Ekim'e dair herhangi bir frekans ve Schumann rezonans kayması hesaplanmamaktadır. Yine keza sizler otuz Ekim'e değil otuz bir Ekim'deki Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'da ard arda gerçekleştirilecek olan SAMHAİN ritüeline odaklanın. Yine sizler önümüzdeki Mayıs ayı, yani iki bin yirmi altı Mayıs ayında Regulus yıldızının Sphinx'in bakış hizasına geleceği ana odaklanın. Çünkü gerçek ritüel tarihleri bu tarihlerdir. otuz Ekim'de hiçbir şey olmayacak. Bu konuda ehvam ve korkuya kapılmayın. Ne bir üst bilinç frekansa geçeceğiz, ne bir alt bilinç frekansa geçeceğiz. Şu an için dünyanın hiçbir yerinde Schumann rezonansı ve manyetik frekans kayması ile alakalı herhangi bir pik durumu söz konusu değil. Çünkü bu kardeşiniz yirmi yıldır frekanslar konusunda dünyada ve kendi çapında Ar Ge yapan, bu konuda dünyada farklı, e, kurumlarla iletişim halinde olan bir kardeşiniz olarak bunu söylüyorum. otuz Ekim'de hiçbir şey olmayacak. Kendi normal hayatımıza devam edeceğiz.